Merhaba arkadaşlar. on yedi Ekim İzmir altılısıyla karşınızdayım. Herkese şimdiden bol şanslar diliyorum. Ve İzmir'in ilk ayağında sizlere banko vererek başlamak istiyorum. Son yarışını yaparsa geçileceğine inanmadığım Yahya Han'ın bugün kazanmasını bekliyorum. iki numaralı Yahya Han'ın yanına at yazmıyorum arkadaşlar. Siz tuttuğunuz atlar varsa eklersiniz. Ama ben bugün geçileceğine inanmıyorum. Eğer son yarışını yaparsa her türlü kazanır arkadaşlar. Siz tuttuğunuz at varsa yanına ekleyin ama ben bugün geçileceğine inanmıyorum. iki numaralı Yahya Han'ı tek atacağım arkadaşlar. Şimdiden bunu üstüne basa basa söylüyorum. Ben o atın bugün geçileceğine inanmıyorum arkadaşlar. Evet. İkinci ayak arkadaşlar üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum. Biraz karışık bir yarış. Ancak Mehmet Kaya'nın bindiği son mahsulün ben artık meydandan çıkacağını düşünüyorum. Ve birinci at olarak öneriyorum arkadaşlar. Bu at bugün bende kazanması lazım açıkçası. Kazanır diye de düşünüyorum. İkinci atım on iki numaralı Polatlı Gülü. Üçüncü atım bir numaralı Boto. Dördüncü atım iki numaralı Harzemşah arkadaşlar. Beşinci atım üç numaralı Siyah Üzüm. Altıncı atım sekiz numaralı Bergaz. Ve son olarak on bir numaralı Kandemir Güzel'ini öneriyorum arkadaşlar. Siz bu sıralamadan istediğinizi değerlendirin. Tuttuklarınızı yazın arkadaşlar. Ama ben dört numarayı birinci at olarak öneriyorum. öneriyorum. Bu at büyük bir ihtimalle bugün kazanır arkadaşlar. Evet, gelelim üçüncü ayağa arkadaşlar. üçüncü ayakta bir numara büyük favori. Ancak ben dört numaralı Ravello'nun bugün geçileceğine inanmıyorum. Son yarışında bin iki yüz çim bir on uzak ara kazanırken çok rahattı arkadaşlar. Bu at bugün önde boş kaldığı takdirde hiçbir şekilde geçilmez. dört numara Ravello'yu ikinci bank olarak öneriyorum arkadaşlar. Rakip olarak da yine favorisi bir numara eğer değerlendirmek isterseniz. Yanına iki numara Crazy Leon ve yedi ve sekiz numara Utku'nun oğlu ve Key of Love ekleyebilirsiniz. Tabi ben dört numara Ravello'yu tek atacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben bu atın da kazanacağını düşünüyorum. Gelelim altıncı koşuya arkadaşlar. yüzde kırk üçlük bir A G F ile koşan dokuz numaralı Wanted burada büyük favori, ancak ben A Dadaş'tan dolayı ikisini eliyorum arkadaşlar. A Dadaş ve Wanted'ı eliyorum. Neden diye soracaksınız.
İkisi de kaçak at arkadaşlar. İkisi de önde sürdürerek kaçacak olan atlar ve biri birinci, biri ikinci at arkadaşlar. İlginçtir. Oranlarda biri birinci at, biri ikinci at. Ben ikisi de birbirini temizleyeceğini düşünüyorum. O yüzden son yarışında adeta Tutat'ta üçüncü olan Muammer Bey'in burada sekiz numaralı Muammer Bey'in bugün yarış kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Çünkü son yarışında tuta tuta kazanan atın arkasında üçüncü oldu arkadaş, arkadaşlar. Bu at büyük bir ihtimalle Muammer Bey kazanır. Ancak ben burayı Muammer Bey, ikinci atım altı numaralı Galvatron. Onun da son yarışı fena değildi. Üçüncü atım iki numaralı e, Fresh Yourself Mehmet Kaya ile arkadaşlar. Dördüncü atım beş numaralı Perfect Runner ve bombamda arkadaşlar yedi numaralı Doruk Rüzgar olur arkadaşlar. Ancak yine söylüyorum, Muammer Bey'in kazanması bana göre çok yüksek arkadaşlar. Bu at büyük bir ihtimalle sekiz numaralı Muammer Bey kazanır. Ben bir ve dokuzu kuponuma koymuyorum arkadaşlar. Gelirse yatarım. Ben açık olarak söyleyeyim, ikisi de birbirini temizleyeceğini düşünüyorum. Çünkü ikisi de önde tempo at arkadaşlar. O yüzden bu iki at bende olmaz arkadaşlar. Gelelim beşinci aya. Yine karışık bir ayak arkadaşlar. Önde boş kalırsa kusursuz gücün kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar bu yarışta. Mesafe bin iki yüz. Bu at önde boş kaldığı takdirde rahat bir yarış kazanır. Ancak çünkü düzelmeye başladı. Ee, son yarışlarında çok bozmuştu. Bugün iyi bir yarış koşacağını düşünüyorum ve önde boş kalırsa her türlü kazanır arkadaşlar. Rakip olarak dört numaralı Tualp ikinci atım arkadaşlar. yedi numaralı Ceylin Su Mustafa Çiçek'le üçüncü atım. altı numaralı e, Kuşi Çetin Ok'la dördüncü atım. on numara Şerif Ağa bir sonraki atım. bir, bir ve iki numara arkadaşlar burada sürprize tuttuğum atlar. Ve son olarak eklerseniz üç numaralı Şif Nefesi. Buraları kapatabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü karışık yarışlar arkadaşlar. Denk atlar. Yani kim kim kazansa inanın arkadaşlar. Ancak ben yine söylüyorum. beş numaralı kusursuz güç önde boş, boş kaldığı takdirde kazanır arkadaşlar. Gelelim son ayağa arkadaşlar. Burada son yarışın ölçü almadığım iki numaralı Riveria birinci atım arkadaşlar. üç numaralı Sumatra ikinci atım. bir numaralı Celaliye üçüncü atım. dört numaralı Melina Hanım dördüncü atım arkadaşlar. Normal şartlarda bu dört atın dışına çıkacağına inanmıyorum ama sürpriz ararsanız arkadaşlar beş numaralı Volimit, altı numaralı Fearless Flame ve son olarak da yedi numaralı Radyocu Kız arkadaşlar. Yaramaz çocuğun anne kardeşi olan Radyocu Kız burada büyük bir sürpriz yapabilir arkadaşlar.
Şimdiden herkese bol şans diliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum arkadaşlar. Herkese bol şanslar. Görüşmek üzere bir sonraki altılıda inşallah.